Sen da <coughs> ya isim neydi abla senin?
Pakize Göçer.
He, Pakize. Aşır emminin kızısın sen he. Davulcu Aşır Aşır duymuşsunuzdur. Çok meşhurdu o davulcu Aşır.
Ya.
Biliyor musun? Duydun mu senden mi?
Duydum gibi.
Duyarsın.
Eskiye dayanır. Değil.
Kaç sene kaç sene oldu öleli?
iki bin seksen iki idi.
seksen ikide öldü değil mi?
seksen iki idi.
He.
seksen birde bir oğlum vardı bebek kucağımda. O iki yaş, bir yaşını bitirdikten sonra öldü. seksen iki.
Kaç yaşındaydı öldüğünde?
altmış bir mi? altmış iki mi? Öyle var.
Vay be. Ama meşhur ya.
Ee, fotoğrafını camlattım. Emmim rahmatlığı da bilin Hüseyin Aşık.
Ve
İkisi biri davul Almanya turunu kazandılardı ekipte.
he.
Oraya giderken fotoğraf şeyi kaset üstüne yapıp onu camlattım. Astım içeriye ikisi. Babam rahmetli şeyliydi, belki gördün mü göbekli.
Göbekliydi he.
Davulu böyle üstüne koymuş. Her gün ha bakıyorum. Emmim de zurna çalıyor, siyah şalvar, koşular.
He. Ya işte ben o tarihlerde on iki yaşındaydım.
Günlerim. Ee,
on iki yaşında mı on üç yaşında mı neydim o, o rahmetli olduğunda yani.
nereye gitsen
Ama çocukluğumdan belli duyarım işte o mahallede olduğum için.
şey etti, okulda müdürler, belediye baş Şahin Bey adamıydı. Şahin Bey bilin mi?
He, yok bilmem onu da.
Şahin Özbilen, yeni öldü herhalde o.
He he Şahin Özbilen'i biliyorum ya.
Şahin Özbilen o zaman adamıydı. Çok uzun süre belediye başkanlığı yaptı.
He.
Adam demiş ki biz tören hazırladık demiş Aşır Efendi'ye demiş. Niye kömdünüz demiş. Okullar, müdürler hep. Ondan sonra benim adam girdi. on yedi sene davul çaldı, hiç emekli olamadı. yüz kırk beş gün günü var, olmuyor. Faydalanamıyor.
Olmuyor değil mi?
Olmuyor. Yapmıyor.
Olmuyor he.